Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar, yapabildiğim kadar karakterlerimi 20 rütbe yapmaya çalışacağım. Ama muhtemelen Mortis, Nita, Drago ve Melody'yi yapabilirim diye düşünüyorum. Hadi bakalım, o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar hemen başlayalım şöyle. Bakalım. Arkadaşlar bu arada ben beri gelir gelmez alacağım. Siz de alacağım arkadaşlar. Onu da beri nasıl biterse onu da size göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir abone olup like atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Çünkü eğer beni ya Allah kahretsin, yenildik ya. Neyse arkadaşlar, beni eğer 50 abone yaparsanız canlı yayın açacağım arkadaşlar. Ama bilmiyorum yani, açamayabilirim. Neyse arkadaşlar. Konuşmaktan oynayamıyoruz. Arkadaşlar ben şimdi biraz sesim kısık gelebilir. Çünkü arkadaşlar biraz bugün sesim kısık oldu. Nedense, neyse arkadaşlar ya. Ben kafam orada Jesse var ya, o Jesse'yi gel lan buraya, gel lan buraya. Gitti. Arkadaşlar bugün bu arada Serseri Mortis'i bugün çıkardım yani. Arkadaşlar ben video çekmeden önce çok oyunda böyle geliştim. Stumble Guys'ta Stumble Pass aldım, sonra Brawl Stars'ta Brawl Pass Plus aldım. Brawl Pass Plus, Brawl Pass aldım ama o tam 300 kupa olduğum yüzünden önce bir video aldım. Fenerbahçe sezonunda aldım arkadaşlar. Ama fakat onun videosunu çekemedim. Üzüldüm o yüzden arkadaşlar. Neyse, beni 50 abone yaparsanız, 50 abone yaparsanız, yani bir hafta içinde 50 abone olabilirsek canlı yayın açabilirim arkadaşlar. Ama bir hafta içinde. Yoksa açamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Bugün o Daryl'ı mahvettim. Bu video birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arkadaşlar uzun uzun sürdüğü için yani bak, yani bir şeyiniz varsa tablete bakmak için özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izlemek istiyorsanız özür dilerim. Arkadaşlar şimdi biz Mortis riski almayalım. Gidelim Stu. Stu yapamayacağız ama ben de Stu'yu söylemiyorum orada. Özür dilerim arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bu arada internet kasarsa onun nedeni internete uzak bir yerdeyim şu an ama çok uzak değil arkadaşlar. Neyse.
Showtime, showtime.
Abi oradaki... Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Gel, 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 gel. Altta kalan uzun eşek oynayalım gel. Gel uzun eşek oynayacağız gel. Ana uzun eşek oynamayı sevmiyorum. Hop. Gel lan, gel lan, gel lan. Allah kahretsin. Neyse arkadaşlar 6. olduk. Ben ilk önce Mortis yapayım yoksa olmayacak arkadaşlar. Biri gelir gelmez dediğim gibi alacağım arkadaşlar. Çünkü onun için bakın Byron için bıraktırdığım için onu da bıraktım. Arkadaşlar bu arada ben Mortis Sayde'yi almayı düşünüyordum arkadaşlar ama bugün de serseri Mortis çıkınca efsane star hediyesinden bu arada 5 efsane star hediyesinden kendi efsane biraz zor olan çıkar arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bir tane hesap açtım. Çift hesap. O hesap silindi. Sonra o hesap silindiği için birazcık birazcık düşündüm arkadaşlar. Sonra gittim bir tane daha hesap açtım. Ona da Cordelius çıktı ama o hesabı, kit hesabını 3 kez hesap silerek çıkardım. Bu arada bu hesap derseniz ya abi Allah belanı versin senin ya. Abi çift hesaplaşma açacağım yoksa olmayacak. Dun dun dun. Arkadaşlar odamda gıcık şeyler çıkacak kesin. Odamda. Abi buradan biri gelecek. Buradan biri gelecek. Tam gelmedi. İyi. Arkadaşlar biz yine bir şey aldık. Arkadaşlar 5 efsane star hediyesinden bu da Horus Bo ve şey çıktı. Batık Sandık Griff. Onları çıkardım arkadaşlar. İkisi de destansı kostüm bu arada. Bu arada. Bir tane hesabıma da bir sürü karakter çıktı arkadaşlar. Ben şimdi bir tane hesabım vardı arkadaşlar. Ona bir çıktı. Bir bok olmaz sanıyordum. Oğlum herkes tek attı lan. Hay Allah belanı versin Colt ya. Oğlum ne yapıyorsun gerizekalı? O X4 geldi. Ali bravo gerizekalı ya. Oğlum ben burada video çekiyorum. Gerizekalı bizi rezil ediyorsun. Ben arkadaşım gibiymiş gibi davranıyorum ya. Abi video çekiyorum. Videoya çıkıyorsunuz. Şu an şanslı insanlarsınız. YouTube kanalınızın yoksa ama videoya çıkıyorsunuz yani. Arkadaşlar o sırada hayra video çekerken o da ben de video çıkmışım. Bir kez birbirimizi video. Ya benim adam pro. Benim adam net pro. Kostümüm var diye böyle pro dedik ama.
Gel lan buraya. Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar bu arada şimdi size bir soru soracağım. Ya da sormayacağım, yok bunu. <laughs> Zaten şimdi ben bu sorunun cevabını vermedim. Bas bu soruda şimdi birini yok diye şey yaparsınız. Allah kahretsin, kaç kaç lan. Oğlum kaç lan, geri zekalı ya. Neyse abi artı 7 geldi, onu da şükür. Bu tur full kaçacağım arkadaşlar. Bu tur full kaçacağım. Bu tur. Oğlum bebek gibi konuştum ha. Ben yanlışlıkla bu arada bu aralar biraz yanlış konuşabiliyorum yani. Konuşurken böyle tura dur diyebiliyorum. <laughs> Abi özür dilerim ama yani yaşım küçük değil. Böyle söyleyeyim. Yanlışlıkla söyledim işte arkadaşlar. Okuma yazmam var yani. Allah Allah. Küçük sanmayın lan beni. Küçük sanmayın lan. Küçük değilim ben. Dun dun dun. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz YouTuber'ı yazın. Ben dur bir düşünmem lazım arkadaşlar. Sempatiko abi. En sevdiğim YouTuber Sempatiko. Veya Can Demir abi. En çok Can Demir'in yayınlarına katılıyorum. Bu arada arkadaşlar özür dilerim ama en sevdiğim YouTuber ben değilim. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Oğlum bu ne? Ha. Oğlum ha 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 ha. Bak video çıkıyorsun, video çıkan şanslı birisin. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan. Gel lan, gel lan buraya. Oğlum geri zekalı Brock ya. Arkadaşlar Brock işte Brock tehlikeli biri. Brock eğer böyle yüksek kupaysa tehlikeli ama değilse tehlikesiz abi. Brock tehlikeli bir karakter abi. Edgar da tehlikeli abi. Çünkü üstüne atlayınca direkt sıçıyorsun. Sıçtın yani. Durun arkadaşlar, dünya fiziğine bakıyorum. Orta Atlas. Orta Atlas. Dun dun dun. Evet arkadaşlar, bugün Orta Atlas'ımı size gösteriyorum.
O sırada karşıma YouTube Toy Dogs çıkar. Sıçtık. 8 dakikadır yayın ne lan? Ah, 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 ah! Abi Allah belanı versin senin ya. Eksi 5 geldi lan. Kaçacağım. Net kaçacağım abi. Bu ne lan? YouTube Toy Dogs. Oğlum bak YouTube Toy Dogs muyum? Gerizekalılar. Ben de YouTube Toy Dogs. Hadi abi Dynamike gelsin. Lütfen Dynamike. Leon sıçtık. Oğlum Leon geldi lan. En sevmediğim YouTuber. Da ra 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 ra. Arkadaşlar dünyanın en ıssız kanalı sanırım benim. Oğlum başlangıçta çok sabırlıydım. 10.000 abone olacağım, 1000 abone olacağım diye şimdi abone oldum işte. Abi adamlar 100 abone oluyor. Ah. Gel. Bana da alsan seni. Aa gel. Abi yardım et abi. Abi yardım et. Abi gerizekalı. Ya gerizekalı. İşte takım olmayın, anlamıyor musunuz ya? Gerizekalı ya. Gerizekalı. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. <laughs> Bu sinir kesin şey olacak abi. Ünlü olacak, net ünlü olacak. Abi bu video 500 görüntülenme alacak. Arkadaşlar. Durun. Bir YouTuber istiyorum. O YouTuber'ı bu videoyu etiket. Arkadaşlar Sempatiko. Sempatiko'yu bu videoyu etiketleyin. Ha, etiketlemek ne demek? <laughs> Şey yapmadım. Sempatiko bu videoyu görsün arkadaşlar. Ben de eklesin. Dun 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 dun. Onu mahvettikten sonra ben geliyorum. Gel lan buraya. O Leon'u mahvettim zaten arkadaşlar. O Leon. Çıktı oğlum, nerede lan Leon? Arkadaşlar gerizekalı Leon oraya gitmiş. Oğlum gel vs atalım. Oğlum adam da iyi oynuyor ha. Gel lan buraya, gel lan buraya. Arkadaşlar aldım bu turu. Aldım bu turu abi.
Bu tur kaçacağız arkadaşlar. Bu turu hep kaçacağız abi. Çalılar. Bu tur sadece ikinci olmaya çaba göstereceğiz. Abi sadece ikinci olacağız. Zehir öleceğiz abi. Bir de zehir ölmeyeceğiz. Adamla kapışacağız yani. Abi bir falan gelsin. Ya abi. Abi Mortis falan var. Ne sıçtım. Colt'muş lan. Colt'u alırım ben. Colt'u alırım abi. Colt bir geri zekalı ya. Oğlum vallahi billahi ayıp ya. Yemin ederim ayıp. Oğlum vallahi sinirleniyorum. Oğlum vallahi sinirleniyorum. Bakın videodayım. Beni rezil etmeyin gerizekalılar ya. Beni duyuyorlar sanki. Arkadaşlar kusura bakmayın. Sinirlenmemeye çalışacağım. Benim bazen Durun arkadaşlar. Gel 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 buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Arkadaşlar durun. Bazen benim ayarlarım kaçıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Onu arayayım lan. Oğlum nereye gidiyorum ben? Gerizekalı gibi. Ya. Hayır aldı işte. Aldı gerizekalı. Gerizekalı. Aldı gerizekalı. Yok arkadaşlar. <laughs> Pardon arkadaşlar. Gerçekten çok özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar hasta olanlar varsa, başı ağrıyanlar varsa özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Annesi babası hasta olan, başı ağrıyan varsa gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Sinirlenmemeye çalışacağım. Allah'ına. Yandık. Oğlum Edgar. Ana Edgar gitti. Edgar. Gel buraya, gel buraya. İkilisini aldım. İkili ikili arkadaşlar. Onu mahvettim lan. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Bana vursa bile ölür zaten. İzin verdim, hadi bir iki kez vursun zaten. Bu tur çok dikkatli olmam gerek arkadaşlar. Bu tur çok dikkatli olmam gerek. Bu videoda 11.000 değil 12.000 olacağız. Arkadaşlar bugün Shelly'yi 15 rütbe yapacağım. Zaten 15 rütbeydi lan. Tamam. Arkadaşlar benim için şu an en iyi tur. Arkadaşlar eğer güçlü kişiler bas falan gelirse, Surge falan gelirse onları kapıştıracağım arkadaşlar. Ben bekleyeceğim. Ben sonunda gideceğim. Aa sıçtık işte. Oğlum Shelly var. Oha. Ama arkadaşlar benim bunu almam lazım. Onu alırsam sıçtım. Frank orada çünkü arkadaşlar. Benim Frank'i nasıl öldüreyim oğlum? Koskocaman adam. Oğlum Pearl var lan. Pearl'e dalsam mı? Bilemedim ama. Erkek adam korkmaz lan. Allah belanı.
Dara babacığım çık dışarıya. Ah. Bana vurmasın abi. Ondan korkuyorum o yüzden uzak dur. Beni takip ediyor. Abi. Oo, çakala bak. Ah! Abi beni kuruyamadım. Gerisi. Takım aldığım kişi de ben. Abi bu tur en önemli tur abi. Arkadaşlar bu tur hep kaçacağım arkadaşlar. Herkesten kaçacağım bu tur. Bu tur amacım ikinci olmak abi. Mortis'i Dynamike gibi 20 rütbe yaptım karakterimi. Arkadaşlar dünya... Dur. Kim o? Dynamike. Tamam, Dynamike'de sıkıntı yok. Dynamike'de bir sıkıntı yok. Hayır kaç. Varmış lan o Dynamike'de sıkıntı. İyi oynuyor. Adama maşallah ama. Tabii ki de Mortis. Arkadaşlar şimdi size bir seçenek daha söylüyorum. Mortis mi Dynamike? Bir seçenek derken iki seçenek. Oğlum kaç tane seçenek? Neyse video çektikten sonra bakın. Bu video çok uzun sürecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Tamam abi rahatız rahatız rahatız. Hayır ya. Hayır hayır. Abi sıçtık. Oğlum Lily kaçabilir ama o Lily'yi aslında öldürdü. Tamam tamam buraya. Gel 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 buraya. Aldım. 20 kademe Mortis arkadaşlar. Arkadaşlar çok sevindim. Dun. Abi 20 kademe olunca ne oluyor? 470. Ne alaka lan? 470 tane grep mece <laughs> mücevherimiz var. Şimdi sıra Nita'da. Bakalım bir tane başka kostüm var mı? Abi ne kadar Nita bağımlısın videosu gelebilir lan. Ama hiper şarj yok ama olsun arkadaşlar. Gelsin diyorsanız bu video 10.000 like yapın. 10.000 like de abarttım ama arkadaşlar en fazla 500 like be.
500 abone bile yok ama siz yine de yazın. Abi hep aynı söz söylüyorum arkadaşlar. Ben niye abone olmasın arkadaşlar? Hangi içerik yapayım da abone olun yani? Bu videonun yorumlarını yazın. Belki bu videonun yorumları olmayabilir ama. Arkadaşlar belki YouTube'da beni de yapamam ama Nita'yı yapabilirim. Nita'yı net 20 rütbe yaptım. Arkadaşlar Nita'yı net 20 rütbe yaptım. Arkadaşlar ben şimdi Sempatiko'nun canlı yayınlarını izledim. Bugün vardı ya. Sonra aklıma geldi ki arkadaşlar. Ben de böyle Brawl Stars videosu çekeyim. Ama arkadaşlar çok ünlüymüşüm gibi ya. Arkadaşlar bu arada çalmadım. Canım Brawl Stars oynayasım geldi. Sonra onu da video gibi yapmak istedim. İşte öyle yaptım. O Brawl Stars oynuyor diyor. Benim de canım Brawl Stars oynayasım. Allah belanı. Arkadaşlar bu arada Nita kötü bir karakter değil ama kötü diyenler için de bir şey söylemiyorum yani. Ben Poco kötü demiyorum arkadaşlar. Hiçbir karakteri kötü demiyorum. Ama siz de bana böyle bu karakter çok iyi falan filan demeyin yani. Ben seviyorum, ben oynuyorum falan filan böyle şeyler demeyin yani. Ben hiçbir karakteri kötü demiyorum bir kere. Her karakter iyi ama arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Ben bazı karakterlerle oynamıyorum ama karakterlerle iyi oynayanlar da var yani. O yüzden ben diyorum arkadaşlar kötü bir karakter. Oyundaki her karakter iyi aslında. Diyelim birisi Barley oynar. Barley güzel arkadaşlar. Barley güzel. Rico güzel. Penny güzel. Penny azıcık da azıcık güzel yani. Penny azıcık güzel dedim. Ne alaka? Yani Pearl güzel. Stu güzel. Kit güzel. Drago güzel. Hepsi güzel ama arkadaşlar ben bazı karakterlerle oynayamıyorum. Sonra hani şey yapmayın yani. Nita güzel mesela. Arkadaşlar eskiden ben Nita'yla arkadaşımla oynuyordum tamam mı? Abi. Ben kulübüme de bakalım. Öylesine kazandım. Neyse bakalım arkadaşım katıldı şimdi. Yani ne alakası şimdi yaşımı söylemek istemiyorum. Küçük değilim, büyük değilim ya orta yaşındayım. Hani küçük olsam değilim, büyük olsam büyük de değilim. Orta yaşım arkadaşlar. Ben niye bunu söyledim lan? Buraya izlemenize gerek yok. Ne alaka?
Arkadaşlar ben bu turdan sonra videoyu bitireceğim. Bu ne abi ya? Abi o çok Adana diyecektim. <laughs> Adana. Adana'da mı yaşıyorum? Arkadaşlar çok sıcak hava. Bu ne oğlum ya? Adana. Oğlum bu ne? Adana'da kışlar gibi işte. Arkadaşlar Adana'da olanlar dünyanın en şanssız insanları. Eğer Adana'dan izleyen biri varsa şu an yorumlara ben Adana'dan yazdım. Adana'dan izleyenlere bu arada selam. Azerbaycan'dan izleyenlere de selam. Azerbaycan'dan <laughs> izleyenlere zaten gerçekten selam. Arkadaşlar beni izleyen başka ülkeden biri varsa onlara selam. Mesela Endonezyalı var. Mesela Endonezyalı var. Oğlum bu ne? Sınırsız ulti bug'ı buldum. İlerle. Arkadaşlar onu mahvettim ben. Onu mahvettim. Gel lan buraya. Allah belanı. Allah kahretsin. Gel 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 buraya, gel buraya. Allah kahretsin abi. Ultili şeyliydi, ben ne yapayım şimdi? Kulübü öylesine katıldım. Yani canım istedi. Abi benim kulüpte diye. Dun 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 dun. Şimdi herkesin ödünü patladı. Burada arkadaşlar beni eklemek isterseniz adımı tekrar veriyorum ama ben arkadaş eklemeyi bilmiyorum. Nasıl veriyorum? Okuma yazmam var ama nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Onu yorumlara yazar mısınız? Buna mı basıyoruz, hangisine basıyoruz? Bu işi çözemeyenler var mı?
Ne yapıyorsun lan?
Bir gerçekten baba.
He. Hemen mi çekiyor? Çok mu üşüyor?
Yok.
Ha?
Yok. Neyse arkadaşlar. Ben 20 kademe yapayım. Tabii arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mahvettim onu. Tun tun tun. Top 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 oynamak en güzel şey dünyada.
Tamam. El Primo seni mahvettim. El Primo ya. Yanıyorsun Fuat abi. Fuat abi. Arkadaşlar bu arada Spike mı Leon mu derken ben Spike seçtim ama bana artık göre Leon daha iyi. Leon bence daha iyi. Abi ben bu videoyu net bitiriyorum arkadaşlar ya. Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar, bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın, bay bay, görüşürüz. Abone olup like atın oğlum, ne yapıyorum ben?